Arkadaşlar şimdi baş aldık, 3 zincir çektik, baş aldık, düğümledik. 3 sık iğne yapacak. 2 3. Şimdi şu halkacığa düğümlüyoruz. 1 2 3 tane zincir çektik. Şuradan 1 2 1 2 3 4 5. Şimdi şuradan 1 düğümledik. Sık iğne yapacak. 3 tane. 1 2 3. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. 1 2 3 4 4 3. Bir baş alıyor. Şuradan bir trabzan çakık. 1 2 de 1 2 3 4 5. Arkadaşlar şuradan sık iğne yapıyor. 3 tane. 1 1 2 3. Şimdi halkacığa bağlıyoruz. Düğümlüyoruz. Şimdi buradan 1 2 tane zincir çektik. Şimdi tığ battının altından girdik. 1 2 3 4 5 tane zincir çektik. Düğümledik. 1 2 2 zincir çektik. Yine tığ battının altından girdik. Baş almadan 1 2 3 4 5. Şöyle 1 2. Şimdi şunun altından bir daha giriyoruz. 1 2 3 4 5 zincir çekiyoruz. Şimdi 1 2 zincir çektik. Tekrar tığ battının altından giriyoruz. 1 2 3 4 5. 1 2 tekrar alttan giriyoruz. 1 2 3 4 5. 1 2 3 2 gene aynı alttan giriyoruz. 1 2 3. Arkadaşlar şöyle oldu. Şimdi böyle oldu. Şimdi Şununla ucunu bulalım. Kırmızı iple yapacak arkadaşlar. Şimdi şuraya şöyle düğümledik. 1 2 3 4 5 6 7 8. Şimdi arkadaşlar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 5 6 5 6 7 8. Şimdi arkadaşlar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 8.
8 arkadaşlar bak. 8 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 arkadaşlar 15. Şimdi arkadaşlar şöyle çekiyor içinden, şöyle düğümlüyoruz. 1 2 Arkadaşlar oyamız bu. Tabi de beyaz yapacak onu oraya. Arkadaşlar bir de beyaz krem rengi yapacak yanına. Şimdi şöyle yapacağız. 2. Şimdi arkadaşlar şimdi şuna şöyle 1 2 3 4 5 6 arkadaşlar şimdi 5 yaptık. Şu yeşil yaprak, şu da yaprak, şunu da beyaz yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektik. Düğümledik arkadaşlar şuna. 1 2 3 4 5 6. Şimdi şuradan 1 2 3 4 5 6.
1 2 3 4 5 6. 1 2. Arkadaşlar, oyamız bu. Şimdi bitmişini göstereceğim. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.